Selamlar. Şu anda English Path'in Manchester şubesindeyiz ve şahane kitaplarla bir aradayız. İngilizler sizi gördüğünüzde yol verirler. After you, after you, after you derler. Buradaki ablalar biraz önce bana yol vermediler. Yani duş bile var. <laughs> Şimdi lavaboya bakıyordum. Duş bile varmış. Dışarının bahçesi burası. Kafeteryaya gitmeyi düşünüyorum. Buyurun.
Merdivenle geçelim.
Tabii olur. Merdivenle geçelim. Madem asansör gelmedi şeklinde bir görüşümüz var. Biz sportif insanlar olduğumuz için merdiven bizi yormaz kardeşlerim. O yüzden böyle gidiyoruz. Yani asansörü başkalarına verebiliriz. Teşekkürler. Şimdi şurayı gördünüz mü dışarısı? Cıvıl cıvıl. Hani Manchester şeydi, yağmurluydu, karanlıktı, kahverengiydi. Ama bakın güneş var. Tabii bulunduğumuz zamanın, mevsimin her şeyin önemi var. Yani İngiltere'ye geldiğinizde Türkiye'deki gibi bir yaz beklemiyor olmanız gerekiyor ama en azından buraya geldiğinizde biraz daha kıpır kıpır olduğunu görebilirsiniz. Ben şimdi burada GBS ile girer girmez GBS'e de sorabilirsiniz. Ben English Path'e geldim diye. Biz bugün buraya nasıl geldik? EPS Global'e <laughs> gelmiştik aslında. Hemen yan tarafta. English Path'te bir yan binasında oluyor. GBS'le birlikte çok büyük bir kampüsün içerisinde. Şimdi kapıdan girdiğiniz anda sizi resepsiyon karşılıyor. Ve bu resepsiyondan sonra doğrudan sola dönmeniz yeterli oluyor. Sola dönüp üst kata çıkmanız gerekiyor. Gördünüz mü? Bizim <laughs> akademik öğrenciler. Yani ders çalışmaya <laughs> gerek devam ediyor. Şimdi ilerliyoruz. Ya burası tamamen uluslararası öğrencilerin bulunduğu bir bölge. Dolayısıyla burada yani duş bile var. <laughs> Şimdi lavaboya bakıyordum. Duş bile varmış. Dışarının bahçesi burası. Evet. Bakalım bahçe böyle. Buraya sigara içmeye çıkan öğrenciler var. Iy, hemen de koklatıyor. <laughs> Yok yok. Sigara kullanıyorsanız ki biliyorum birçok Türk öğrenci bunu arayacaktır. Doğrudan buraya gelmeniz yeterli olacaktır. Bu bölgede sigara içebiliyorsunuz. Şurada no smoking diyor. O tarafa geçmeyin. Bu tarafta içebilirsiniz. Kafeteryayı gösterelim. Kafeterya tam bu tarafta. Buradan giriş var mı acaba? Yok. Dışarıdan giriş yok. Böyle gireceğiz. Burada kafeteryamız bulunuyor. Daha çok akademik öğrencilerin de bulunduğu bir kafeterya. Otomattan istediğinizi alın, kahvenizi, çayınızı. Ya da orada restoran bölgesi var. Ben çok şahane buldum açıkçası. Çünkü üniversite öğrencileriyle bir arada olduğunuzu buram buram hissettim. Gördüğünüz gibi burada da ders çalışabilirsiniz.
Birbirleriyle sosyalleşebilirsiniz buraya geldiğinizde. Yemek yemek için bekliyorlar. Gelin bakalım neler yiyorlar. Oo, döner var <laughs> diyerek. Gelin bakalım nasıl oluyor. Bu tarafa da geçelim. Şimdi aklınıza gelebilecek her şeyi buradan da alabiliyorsunuz ki normale göre daha da ekonomik oluyor. Gördüğünüz gibi işte içecek alırsanız 1.55, 1.10, 1.20 gibi fiyatlara olabiliyor. Yine aynı şekilde burada kekleri ve yemekleri görebilirsiniz. Hazır sandviçler de var. Benim en sevdiğim. Hazır sandviç aldığınızda doğrudan mikrodalga fırında ısıtarak ya da soğuk bir şekilde yiyebiliyorsunuz. Burada da sandviçlerin ücretleri yazıyor. 1.92, 2.10, 2.20 şeklinde ilerliyor fiyatlar diyebilirim. İngilizler çok sever cips yemeyi. Niye seviyorlar bilmiyorum. Öğle aralarında yemek olarak gördüğünüz gibi küçücük cipsler yiyorlar. Yani bu kadar küçük şeyleri niye yiyorsunuz? Bayağı meal deal'larıyla falan var. Kola, cips ve sandviç onlar hayatlarında geçirebilirler bunu. Sıcak yemek de alabiliyorsunuz ya da bu şekilde yemekler de var. Gördüğünüz gibi. Neler yapmış diye baktım. Tatlı kuru fasulye dökmüş. Ya takılıyor işte çocuklar. İstediğiniz gibi yemek yiyebiliyorsunuz. Sıcak yemek yiyebiliyorsunuz. Bence çok büyük bir avantaj. Bahçesi de var. Yine aynı şekilde kafeterya var.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.